Selam arkadaşlar. Şimdiki videom bir tane kaya mezarı var. Burada arkadaşlar, onu size göstereceğim. Bir de bu kaya mezarın etrafında başka kaya mezarları var mı, onlara bakacağım. Arkadaşlar burası çok eski yıllara dayanan bir yer, bir yerleşim yeri. Şöyle önce bir manzarasını göstereyim size. Şimdi bu etrafta başka kaya mezarları var mı? Bilmiyorum. Şu anda bir tarif üzerine geliyorum. Kaya mezarlarının olduğuna dair çeşitli işaretler var. Şu grimsi kayaların olduğu yerde genelde kaya mezarı olur arkadaşlar. Burada çeşitli taşlar var. Bir giriş yapalım bakalım. Gözüme çarpan bir mezar gibi yer oldu. Onu size göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada sık çalılar arasında bir tane mezar taşı. Üstüne geçeyim. Bakın arkadaşlar. Dağın tepesinde içi boş bir mezar yeri. Etrafı çalılarla dolu. Başka bir yer var mı burada? Bakalım.
Şu çalıların içinde daha değişik mezarlar vardır arkadaşlar. Ama çok sık olduğu için gördüğünüz gibi dikenli. Aralarına pek girilmiyor. Evet. Burası çok güzel bir kaya mezarı. Zamanla açılmış. Şöyle içini göstereyim sizlere. Gördüğünüz gibi bir mezar taşı. Hemen gezelim, etrafında başka yerler var mı daha? Şurada çeşitli işaretler var ama çok çalılı bir yer. Çıkalım arkadaşlar şuradan. Varsa başka yerler, oraları da size göstermeye çalışayım. Görüyorsunuz taşların üstünde eskiye nazaran çeşitli işaretler var. Burası da bir kaya mezarı bölgesi. Birlikte gezelim. Bakalım buralarda çalıların içinde başka kaya mezarları var mı? Çıkalım buradan. Çünkü arkadaşlar bir yerde bir kaya mezarı oldu mu illa de etrafında başka kaya mezarları olur muhakkak. El işlemeli taş üzerine işaretler var.
Hemen başka bir yere daha bakalım. Bu çevrede ille de başka bir kaya mezarı vardır. Evet. Şurada bir tane daha büyük kaya var. Bu kayanın etrafını bir gezelim. Büyük bir kayanın arkası. Hemen gezelim. Şurada da bakalım. Çok çalılıklı bir yer. Çalılardan geçmek zor. Ama bu kayanın içinde muhakkak bir kaya mezarı vardır arkadaşlar. Evet, dediğim gibi gerçekten de kaya mezarı varmış. Arkadaşlar şöyle bakın. Büyük bir kaya. Üstünde boş bir yer bulmuştuk. Bu da kaya mezarı. Kaya mezarının içine bakalım arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir kaya mezarı arkadaşlar. Bu zamanla açmışlar arkadaşlar. Burası değişik bir kaya mezarı. Ortası boş. Sağ ve sol tarafları yüksek. Demek ki burası iki kişilik mi? Evet, iki kişilik bir kaya mezarı olabilir burası. Şu ön tarafını kazmaya çalışmışlar.
Evet, bu sağlı sollu gördüğünüz gibi iki kişilik bir kaya mezarı bu. Bu kaya mezarımızın içi. Tabi bu zamanla bunlar dönem soygunuymuş arkadaşlar. Etrafında görüyorsunuz. Açılan yerler var. Kazılan yerler var ama şurada da açılacak bir yer var gibi. Şöyle bakarsak, evet, şurada da açılmış yer yamarak. Evet, bu da çift kişilik bir kaya mezarı arkadaşlar. Benim gördüklerimden biraz daha değişik bir kaya mezarı bu. Bu da dış tarafı. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. Kanalıma destek olursanız, Murat Taşkesen kanalına destek olursanız bu videolarım devam gelecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.